Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız bugün bak. Edit nasıl yapılır onu öğreteceğim size. Bilmeyenler için diyorum. Mesela benim kankam bilmiyor. Kanka bu videoyu izle, senin için önemli bir video. Çünkü hep sen diyorsun ya hani ben abone kasamıyorum, emeklerimiz boş. Öyle demene gerek yok. Ben sana şimdi editi öğreteceğim. Yani öğrenirsin kardeş. Bak şurada <laughs> bak şurada CapCut uygulaması var. Onu yükle. Ondan sonra bir tane video çek. Ondan sonra onu yükleme. Gir. CapCut'a gir. Tamam. CapCut'a girdikten sonra işte şuradaki videolar şeyi işte dur. Burada değil. Projedeyim. Bak burada. Mesela burada videoların zaten gözüküyor. Mesela şu sağ ve Surface videosuna bas. Ekle de. Şimdi dene. Burada zaten yazıyor. Mesela ses. Sesi ayarlayabiliyorsun. Mesela burada şey yapabiliyorsun. Bak burada zaten. Bak şurada metin ekle. Ya tıkladıktan sonra burada istediğin şeyi yazabiliyorsun. Mesela sen böyle sinir geçirdiğinde buraya mesela korktuğunda mesela buraya şöyle büyütebiliyorsun da. Bu oyun işte böyle falan filan. Ve nasıl yüklenebiliyor ve böyle editler var işte. Şurada da şey var. Şurada oğlum dur. Şurada ses var işte. Seslere tıkladıktan sonra burada işte şey dur. İşte burada da müzikler var. Ama müzikler dur. İşte burada da müzikler var falan filan. Mesela işte böyle efektlerde de şöyle bir şeyler var. İşte müzik sesleri var aynı. Yani böyle kısa bir video oldu yani. Kanka eğer öğrenemediysen yani şöyle yapayım. Yani öğrenmişsindir bence. Öğrenmediysen yine yayın aç. Az önce açmıştın. Oyun yayını aç. Orada CapCut'a geri yükledikten sonra ben sana anlatırım. Neyse bu video kısaydı yani. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.